Evet, dediğiniz gibi depolardan çıkarıyoruz ve işte 59. Altın Portakal Film Festivali'nin kapsamında Venüs heykellerimiz simgesi olduğu için şehrimizin değişik yerlerine, değişik noktalarına dağıtmaya işte önümüzdeki günlerde başlayacağız. Tamiratını, onarım, bakımı yaptık, şu an hazır durumda. Pazartesiden ya da salıdan itibaren dağıtıma başlayacağız. Bu yıl 59. olduğu için 59 tane şehrimizin değişik noktalarına 59 tane heykel bırakacağız. İşte kırıklarına dikkat ediyoruz, çatlayanlarına dikkat ediyoruz, onların onarımlarını yapıyoruz, bakımlarını yapıyoruz. En son boyamasını yapıp hazır duruma getiriyoruz. Tabii ki, tabii ki olumlu tepkiler dönüyor.
Türkiye'nin en eski film festivalleri arasında yer alan Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin bu sene 59.sü gerçekleştirilecek. Festivalin simgesi olan Venüs heykelleri depolardan çıkartıldı ve altın renge boyatıldı. Festivale hazır hale getirildi. 59 Venüs heykeli kentin belirli noktalarına yerleştirilmeyi bekliyor.